Merhaba çocuklar, bugün size Hollandalı sanatçı Mondrian'dan bahsedeceğim. Asıl adı Peter Cornelis Mondrian olan ressam, 1872'de Hollanda'nın Amersfoort şehrinde doğmuştur. Mondrian'ın resim öğretmeni olan babası tarafından küçük yaşta resme olan yeteneği keşfediliyor. Eğitimine babasının da isteği üzerine öğretmen okulunda başlayıp daha sonra ilk ve ortaokullarda resim öğretmenliği yapıyor. Bununla yetinmeyen Mondrian 20'li yaşlarına geldiğinde Amsterdam'daki Güzel Sanatlar Akademisi'ne başlıyor ve burada 3 yıl eğitim görüyor. Size Mondrian'ın ilk yaptığı çalışmalardan örnekler göstermek istiyorum. Hollandalı bir sanatçı olduğu için resimlerinde bol bol değirmenler görüyoruz. Mondrian manzara resimlerinde oldukça başarılı bir sanatçı. Tabii aynı zamanda insanları resmetmekte de öyle. Fark etmişsinizdir, oldukça realistik çalışmalar, yani gerçekçi çalışmalar. Mondrian bu kadar gerçekçi resimler yaparken 1911 ve 1914 tarihleri arasında Paris'e gidiyor ve burada kübizmi keşfediyor. Kübizm? Kübizm, nesneleri aynı anda farklı açılardan sunabilen ve bu nesneleri geometrik parçalara bölen, öncüleri arasında George Braque ve Pablo Picasso gibi sanatçıların bulunduğu sanat akımıdır. Braque ve Picasso'nun çalışmalarından örnekleri de buradan inceleyebilirsiniz. Kübizmi keşfeden Mondrian çok geçmeden renkleri ve biçimleri sadeleştirmeye başlıyor. Az önce gösterdiğim kırmızı ağaç resmini hatırlıyor musunuz? Gelin şimdi Mondrian'ın kübizmi keşfettikten sonra o ağacın nasıl değiştiğini görelim. Ağaç formunu kaybedip sanki ritme dönüşüyor, gittikçe sadeleşiyor ve artık soyut resmin öncülerinden Mondrian'ın gerçekçi tasvirlerini tamamen geride bıraktığı çalışmalarına bakıyoruz. Resimlerinde sadece yatay ve dikey çizgiler, kare ve dikdörtgen şekiller, kırmızı, sarı ve mavi renkler kullanmaya başlıyor. Çünkü bu üç renk ana renklerdir. Dolayısıyla yalın ve saf renklerdir. Mondrian da bu sadeliğe ulaşmak istiyordu. Ama bir de beyaz ve siyah var. Beyazlar tabloya ışık verir ve nefes aldırır. Siyahlar ise renkli ya da beyaz alanların etrafını sararak onları hapseder. Ve böylece tabloya bakan kişinin gözünde hiçbir renk diğeriyle karışmaz. Mondrian notaları kullanarak beste yapan usta bir müzisyen gibi boşluğu, biçimlerin ve renklerin birbiriyle ilişkisini her tablosunda farklı bir şekilde düzenler. Tablolarına bakan kişi ise kendi algısı, duyguları ve hassasiyetlerine bağlı olarak orada neyi görmek istiyorsa onu görür. Bazen kırmızıda kan görebilir, siyah çizgileriyle hapishane parmaklıkları, bir göl, gün batımı, güneş, belki de bir binanın dış cephesi, bir şehrin kuş bakışı planı ya da çok daha başka şeyler. Siz ne görüyorsunuz? Kırmızıya baktığınızda ne düşünüyorsunuz? Sarı size ne hissettiriyor? Dünyanın her yerinde, New York'ta, Hollanda'da, Paris'teki Pompidou Modern Sanatlar Müzesi'nde. Şimdi bir tane Mondrian eserinin de kendi evimizde olması için etkinlik yapacağız. Etkinliğimizi bu sefer kağıt kalem olmadan yapacağız. Sadece Legolarla. Önce Legolarımızı Mondrian'ın kullandığı renklere göre ayırarak başlayacağız. Ardından uygun olan parçaları seçeceğiz.
Lego parçalarını üzerine koyabileceğimiz bir zemin hazırlamamız gerekiyor. Bunu kağıdımız gibi düşünebiliriz. Evet, zeminimiz de hazır. Şimdi artık Mondrian'ın buradaki eserine bakarak Legolarımızı yerleştiriyoruz.